8. soruya bakalım. Bu soruda verilen sayıları işte bu işlemleri kullanarak, çarpma ve çıkarma işlemleri kullanarak kutulara yerleştirip eşitlik sağlanacakmış. Her kutuya bir sayı gelecek. Buna göre şekilde sarı renkli 3 kutuya yazılan sayıların çarpımı kaçtır? Soru çok kullanılan üslü sayılarda bir işlem üzerine aslında kurgulanmış. Önce onu söyleyeyim. Sonra bunu nereden yerleştirdik diye sormayalım. 2 üssü a artı 1'den 2 üssü a'yı çıkardığımızda arkadaşlar burada 2 üssü a çarpı 2 eksi 2 üssü a, 2 taneden bir tane çıkarsa 2 üssü a kalır. Soru aslında bunun üzerine kurgulanmış. Önce işlem önceliğine dikkat edeceğimiz için şunları paranteze alalım. Bakın 2 üssü 5 ile 2 üssü 7'nin çarpımı 2 üssü 12'dir. 2 üssü 12'den 2 üssü 11'i çıkardığımda yine 2 üssü 11 kalacak. 2 üssü 11 yapanlar da 2 üssü 3 ile 2 üssü 8'dir. Dolayısıyla bakın 2 üssü 12 eksi 2 üssü 11 yukarıda ispatladık zaten. Buraya da zaten 2 üssü 11 kaldı. Dolayısıyla sarı kutuya, renkli kutuya yazılan 3 sayının çarpımı 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 8 çarpı 2 üssü 11'den 2 üssü 22 C şıkkı olarak bulunur.